Ne zaman istersen gel kızım. Çekinme mi? Gökhan pek severdi seni. İyi kız derdi senin için.
Çok üzgünüm Emine teyzeciğim. Affet beni, tamam mı? Yapamadım.
Neyi affedeceğim ki? Senin ne suçun var ki? Yine Allah razı olsun bak. Annenle beni gelip yokluyorsunuz. Başkası olsa yapmaz. Allah Gökhan'ımın yarım kalan ömrünü size versin. Hadi. Allah'a emanet ol.
Bir şeye ihtiyacınız olursa beni istediğiniz saatte arayabilirsiniz.
Allah razı olsun. İyi günler. İyi günler.
Defne! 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 Defne dur! Sen nereden öğrendin? Nereden biliyorsun kızım?
Ya Cemre ile bir gören var mı diye Gökhan'ın öldüğü yere gittik. Etraftaki dükkanları gezerken bir depo bulduk.
Şu sahibi burada olmayan depo mu?
Ne? Ya gittin değil mi? Katil gibi kanıtları yok etmeye gittin anne.
Tamam, depoya gittiniz. Sonra ne oldu?
Ya oradaki adam kamera kayıtlarını gösterdi. Ya sen, ya sen Gökhan'a çarpıp...
Defne, Defne. Cemre de gördü mü?
Görmedi. O sırada dışarı çıkmıştı. C D'yi ben aldım.
Tamam. Çıkar şunu, çıkar, çıkar hemen kıralım, çıkar.
Anne yok.
Ne demek yok? Kızım delirtme adamı.
Ya vallahi yok anne. Anne buraya koymuştum eminim. Anne. O kız aldı. Eylül. Ya evet numara yaptılar bana anne. O kız aldı eminim.
Eyvah eyvah. Yürü, yürü. Hemen yurda gidiyoruz, hemen, hemen.
Ev gibi.